Merhaba, Olivetti pbt990'a kağıt nasıl değiştiriyoruz? Kapağı kendimize çekebiliriz şu şekilde. Yukarı kaldırdığımızda açılır. Arkada tırnakları vardır. Arkadan çekmeyin. Önden açtık. Daha sonra şu yeşil mandal var. Bu mandalı arkaya doğru yapıyoruz. Arkaya yapınca şu ünite yukarı kalkıyor. Şu mandal. Bastırdığımızda zaten öne gelir şu şekilde. Şöyle arkaya kaldırabilirsiniz. Kalktıktan sonra boş etiketi, pardon boş ruloyu şu şekilde koyuyoruz. Evet, alttan gelecek şu şekilde. Koyduktan sonra şurayı tutup üst kapağı kapatabiliriz. Şöyle kapatıyoruz. Tamamen arkadan geçecek şu şekilde arkadan. Yeşili açıyoruz. Arkadan alıyoruz. Hatta şu kağıt tuşuna basıp ilerlettiğine bakabiliriz. Daha sonra kapağını takmak için kapağının ön bölümündeki aradan alıyoruz. Şu aradan kağıdın ucunu. Şu şekilde. Önce arkayı takıyoruz. Arkada tırnakları var. Sonra şu şekilde önünü takıyoruz. Kontrol ediyoruz şu tuşa basıp kağıt ilerletme tuşu. Sarıyorsa sorun yok demektir. Bu şekilde kağıt takabilirsiniz.